Biz Petigen kedileri annelerimizin, babalarımızın bayramını kutlar, ellerinden öperiz. Çok güzel uyuruz. Bayram sabahı uykusu uyuruz. Ve mesela hiç yaramazlık yapmayız. Yükseklerde olmak bizi hep çok mutlu eder. We love to be here. Bazılarımız hala stresimize devam eder. Sokağa çıkabilmek için her şeyi yaparız. Firar etmek en sevdiğimiz şeydir. İlk geldiğimiz gün her türlü canavarlığı yapsak da ertesi günü iyi kediler oluruz. En az annemizin babamızın bizi özlediği kadar biz de onları özleriz. Firar etmeyi en çok kim sever? Lokum sever. Bu videoyu özellikle çekiyoruz. Çünkü annemizi babamızı çok özledik ama iyi tatilde yapmalarını hep istiyoruz. Hepimiz firar etmeyi çok seviyoruz. Firar ederken kavga çıkarmayı da ihmal etmiyoruz. Aslan olduğumuzu her zaman belli ediyoruz. Özellikle kuyruğumuzdaki pompondan. Annemize babamıza özlemimizi yine yukarılardan gösteriyoruz. Hem kıhlıyoruz hem kızıyoruz ama bir de bizi hep sevsin istiyoruz. Komşularımıza da kızgınlık yapmayı ihmal etmiyoruz. Kocaman yatıyoruz. Ama lütfen beni çıkar dışarıya, ben sevilmek istiyorum diye hep bağırıyoruz. Kimimiz üç kağıt yapıyoruz. Geldiğimizde hep dışarıda oluyoruz ama Müjde teyze içeri girince kaçıveriyoruz.